Merhabalar, yeni bir bölümle yine karşınızdayım. Şu anda Şefaatli'de Atatürk Ortaokulu'nda Şefaatli Kaymakamlığı'nın kurduğu Şefaatli Okçuluk Kulübü'nün atışlarını sizlere göstermeye çalışacağım. Hemen videomuza geçelim isterseniz.
Tozkoparan İskender'den merak sardım. Eskiden de okçuluk için çok istiyordum. Atatürk Ortaokulu'nda başladığını duydum. İlk önce merak sardığım için kayıtlarımızda oldum. Ondan sonra Kırşehir'de yarışmalara gittik. 30 metreden attık, 6. oldum. Ok atmayı seviyorum.
Tata. Okçuluğa normalde okulda kurs açıldığını duydum ve geldim. Ok atmaya başladım. Sonra biz bir anda pandemi girdi araya. Ondan sonra ok atmaya devam ettik.
Hı
Ettikten sonra belli bir saatten sonra yarışmaya gittik.
hı.
Yarışmada ok attık 30 metrede. 30 metrede 13 yaptım 25'te.
Hı
Ve 4. oldum. Geleneksel olduğu için bir de eski şeylere dayanıyor.
hı.
O yüzden hem bir şey taşıyor, değer taşıyor tarihsel, hem de yani güzel bir spor, herkes yapabileceği bir spor.
Hı
Yani belli bir saatten sonra. Hiç zor bir spor değil, herkes korkmadan yapabilir. Okçulukla ilgili ileride hedefim Türkiye birincisi olmaya çalışmaktı.
Evet çocuklar şimdi attıkları okları topluyorlar. Tekrar atış yapılacak. Evet, biz de deneyeceğiz.
Önce okçuluğa başladım burada Atatürk Ortaokulu'nda. Atmaya başladık. Önce talim yaptık.
hı.
Sonra işte yarışmalara falan katıldık. İlk yarışmamızdı bu.
Hı.
İlk yarışmamız da güzeldi yani. 30 metreden ok atmaya başladım önce. Güzel bir spor.
Türkiye şampiyonu.
Türkiye şampiyonu oldum.
Anlamdaki sporlar bizim için çok kıymetli. Çünkü bireysel anlamda başarı elde ettiği zaman arkadaşlarımız onları daha özgüvenli, daha gayretli olarak görebiliyoruz. Öğrencilerde bu pozitif değişmeyi yakalayınca dedik okçuluk dikkatimizi çekti. Hem tarihi, kültürel arka planı var. Biz okçuluğu anlattığımız, okçuluk eğitimi verdiğimiz zaman sadece spor yaptırmıyoruz. Aynı zamanda milli ve manevi değerlerimizle de kardeşlerimiz yakından tanışmış oluyor. Bu vesileyle okçuluk konusunda çalışmalara başladık. Ekipmanlarımızı temin ettik. Hocalarımız çok gayretli bir çalışma yaptı. Ve yaklaşık 8 ay önce okçulukla alakalı ilk faaliyetleri başlattık. Bunun akabinde araya pandemi girdi. Tam kapanmanın da içinde olduğu sıkıntılı bir süreç de yaşadık. Ama okçuluk sosyal mesafe uygun olarak yapılabilecek bir spor olduğu için pandemi sürecinde de bizim arkadaşlarımıza uygun olan zamanlarda talim yapmaları konusunda müsaade ettik. O gün verdiğimiz müsaade ve desteğin geçtiğimiz haftada olumlu sonuçlarını görmüş olduk. Ahilik haftası kapsamında Kırşehir'de düzenlenen turnuvada bizim arkadaşlarımız çok güzel dereceler aldı. Bir hanım kardeşimiz şampiyon oldu, birinci oldu, dördüncülüklerimiz var, altıncılıklarımız var. Genç arkadaşlarımızın 8 ay gibi kısa bir sürede elde etmiş olduğu bu güzel başarılar bizi ziyadesiyle memnun etti. Aynı zamanda Şefaatli'deki gençleri de memnun etti. Şu anda okçuluğa yönelik çok yoğun bir talep var. Bizim de niyetimiz hem gençlerimizin bireysel anlamda okçuluk sporuyla tanışıp sporcu ahlakını benimsemeleri, nitelikli başarılar elde ederek kendilerini geliştirmeleri, aynı zamanda okçuluk sporuyla beraber okçuluğun felsefesini, okçuluğun derinini öğrenerek milli ve manevi değerlerimize de yakın olmalarını sağlamak gibi bir hedefimiz var. Bu konuda çalışmaya devam ediyoruz. Bizim düzenlediğimiz kursumuzun sonucunda Şefaatli Okçuluk Kulübü'nü kurduk. Okçuluk antrenörümüz olan Mikail hocamız da bu kulübün başında çalışmalarına devam ediyor. Şefaatli inşallah okçuluk konusunda önemli bir noktaya çalışmak için gayret gösteriyoruz.
Sadece çocuklar değil, halktan da katılan var mı?
Tabii ki çocuklar ilk aşamada bizim başlangıç noktamız oldu. Halktan da talep var. Bizim kamu kurumlarındaki arkadaşlarımızdan da çok yoğun talep var. Biz fiziki imkan el verdiği ölçüde çalışmalarımızı yapıyoruz. Biliyorsunuz pandemi hala devam ediyor. O yüzden kapalı alanlarda çalışmak zorunda kalıyoruz. Halktan gelen talepleri de alıp onlara da uygun zamanlarda kurs açıp onlara da okçuluğu sevdirerek çalışmaları yapıyoruz. Bizim kamu kurumlarındaki çoğu arkadaşımız okçulukla haşır neşir. Zira ben elimden fırsat geldiğince, boş zaman bulduğumuzca ok talimini aksatmamaya çalışıyoruz. Bizim için de Şefaatli'de yaşayan insanlar için de çok güzel bir etkinlik oldu ama bundan daha önemlisi gençlerimizin okçulukla tanışıp bu anlamda başarı elde edip hem sporcu olarak kendilerini geliştirmeleri hem okçuluğun felsefesine hakim olarak kendilerini hem sporcu olarak fiziken geliştiriyorlar hem de zihnen geliştirme imkanı sağlıyorlar.
Çekin biraz daha aşağı düşün. Ve ben de atış yaptım ama pek beceremedim. Biraz güçsüz kaldık. Zormuş. Arkadaşlara başarılar dilerim. Bir başka videoda görüşmek üzere.